Merhaba arkadaşlar, bir Fahrican Sağlam YouTube'dan merhaba. Biliyorsunuz bugün borsa açıldı. Hedefimiz altı bin iki yüzdü ama inişli çıkışlı bir grafik çizdik. Burada bir sallantı yaptılar da ama buna mal, malı silkme diyoruz. Aşağı doğru verme ve korku panik yaratıp mal toplama. Şu ortamda borsa verilmez. Bizim işlem hacimlerimize baktığımız zaman borsanın dün doksan bir milyar üzerine bir işlem hacmi yapıldı. E, Ve işlem hacmine göre de borsanın e, yukarılara doğru bir gidişi söz konusu. E, Burada altı bin iki yüzler geçtikten sonra bunun sebepleri yabancıların dördüncü çeyrekte bekliyorum e, büyük miktarda katılacağını. Şu an e, girse de yeterli değil. E, politikamızın, e, para politikamızın e, akışı böyle düzenli devam ederse e, biliyorsunuz Merkez Bankası politika faizini on beşe çıkardı. E, ve bu enflasyon üzerinde politika faizi seyri olursa dolardaki kıprama aşağı doğru gelir. Böylece e, piyasada bir borsa coşkusu yaşarız. E, arkadaşlar borsada beklenti olduğumuz hisselerden birincisi bugün Hüner Enerji. Hüner Enerji yedi yetmiş beşlerin üzerinde on bin hedefimiz, e, dolar fazlası var. Bileşik e, mühendislikte e, dün de söylemiştim. E, buradaki hedefimiz on yedi ve dolar fazlamız var. Turizm ve holdingleri takip edelim. Altında da yükselişler devam ediyor. Biz satın demiştik ama buradaki biz bin beş yüz lira satın demiştik. yüz lira bir makas olabilir demiştik. Bu da F E D'den gelecek e, beklentiyi satın alıyor. E, F E D'den bir faiz artımı bekliyorum yirmi beş baz puan. Onsun düşmesini bekliyorum. Böylece altında bir gevşeme kaydedecek. E, bugün e, baktığımızda, gözlemlediğimizde e, öğlen seansına doğru borsanın biraz daha alınmanın geleceğini e, görmekteyim. Herkese bol şanslar diler. E, sağlıklı günler.